Bodrum e, Bitez'e yakın diyebiliriz burası için konum olarak. Merkezi lokasyonda, elit site içerisinde, yüzme havuzu site içerisinde, yedi yirmi dört güvenlikli site içerisinde. İkiz triplex hemen yanında ev var. E, satılık olan evimiz burası. Girişleri ayrı, bağımsız. Evet, evin içerisine doğru giriyorum. Burası vestiyer alanı olabilir. Şu anda boş. Bu ev hiç kullanılmamış, sıfır bir ev. Evet, evin içerisine girdim. Evet, kapıyı da kapatayım. Girişte salon açık mutfak. Komple mobilyalı bir evdir. E, mobilyalar satış fiyatına dahil değildir ama e, alıcı isterse bu şekilde satın almayı e, pazarlık mobilyalı olarak yapılabilir. Ankastreli mutfak, buzdolabı, ankastre fırın, e, davlumbaz, mikrodalga fırın hepsi içerisinde. Evet, buradan bahçeye çıkışımız var. Yaklaşık bir yüz on metrekare bahçesi var. Burada bir oturma grubumuz var. Ee, istenirse bahçeye yüzme havuzu yapılabilir. Direkt e, ön tarafa park edilebilir. Hemen bu e, üst kata çıktığımda göstereceğim. Yolun e, karşısından denize doğru iniyorsunuz. iki yüz elli metre düz ayak yürüyerek beş dakika mesafede muhteşem bir kum plaja ulaşıyorsunuz. Plajda çeşitli işletmeler mevcut. Faydalanabilirsiniz. Ya da yok ben sadece denize girmek istiyorum derseniz denizinize girip yürüyerek eve tekrar geri gelebilirsiniz. Bir beş dakika mesafede. Bu da evin dıştan görünüşü. Ee, tekrardan evin içerisine gireceğim. Girmeden önce burası iki ayrı tapu. Altı birazdan ineceğim. Ee, bodrum kata inilmiş. Orada hamam ve sauna var. Ve üst katı ayrı tapu olmak üzere iki ayrı tapu ve tabii ki satışı iki ayrı tapu üzerinden yapılacak.
Evet, şu an <laughs> ev, evet. Çok yeni eşyalar, yani yeni derken hiç kullanılmamış ve oturulmamış bir ev. Evin içerisine tekrar girdim. Girişte az önce e, göstermemiştim. Bir misafir W C bulunuyor bu şekilde. Evet, ayna ve ben. <laughs> Ee, üst kattan başlayalım. Üst kata doğru çıkıyorum. Evet, üst kata çıktım. Üst katta üç yatak odası, bir içerisinde olmak üzere iki, iki banyo var. Bir ebeveyn. Buradaki ortak duşakabinli ortak banyo. Evet. Burada yatak odası var. Ee, tavanda gizli klima V R V sistem var aynı zamanda. Burada da arka balkonumuz var. Sitenin havuzunu görebiliriz. Arka balkonumuzu da şöyle göstermem gerekirse yine geniş bir balkon. Hava almak için ideal. Evet, sitenin havuzu da bu şekilde görünüyor. Hemen evin arkasında merdivenlerden çıkıp havuza ulaşabiliyorsunuz. Ve muhteşem Bodrum güneşinin, deniz e, havasının tadına varabiliyorsunuz. Evet, evin içerisine girdim. İlerliyorum. Bu şekilde e, buraya geldiğimde diğer yatak odası ve bu kattan kısmen deniz manzaralı evimiz. Evet, şu şekilde karşıda görünüyor ve aynı zamanda yolda görünüyor. Oradan denize ulaşılabiliyor. Yürüyerek dediğim gibi bir beş dakika mesafede. Buraya da pergole yapılabilir ve bu balkonda da e, oturum sağlanabilir. Yine dediğim gibi tavanda V R V sistem mevcut. Aynı zamanda en alt katta alttan ısıtma sistemi mevcut. Evet, burada da son üçüncü yatak odası. Yine buradan da kısmen deniz manzarası var. İçerisinde bu yatak odasına ait bir banyo var.
Evet, televizyon için bırakılmış bir alan. Gömme dolaplar. Ee, yine buradan da e, balkona çıkış ve deniz manzarası. Ve bu yoldan da minibüs geçiyor. Her beş dakikada bir Bodrum merkeze veya Bitez'e doğru gidebilirsiniz. Merkezi lokasyon. Evet, evin girişinden aşağıya doğru iniyorum. Triplex bir ev. Bu bodrum katı. İndiğimde sol tarafta sauna, duş alanı ve Türk hamamı. İçeri doğru girdiğimde sağda bir V C ve çamaşır makinesi yeri. Sol tarafımda giyinme odası. Havalandırması var buranın. Aynı zamanda yerden ısıtması ve V R V sistem kliması var. Burası da çok amaçlı oda diyebiliriz. Sinema salonu olabilir. Spor alanı olabilir. Ee, ikinci bir salon olabilir. Ee, istenirse bölünüp oda oda ayrılabilir. Yani çok amaçlı oda. Şu anda boş hali, e, spot ışıkları var. E, isten, yani isteğe, isteğe göre dekore edilebilir bir alan burası. Hem de oldukça büyük bir alan. Toplamı e, iki yüz yetmiş metrekare bu evin. üç oda, iki salon, triplex, kısmen deniz manzaralı. Denize iki yüz elli metre mesafede.
Merkezi lokasyonda. Deniz bu arada çok güzel, oldukça temiz ve kum plajı var sahilinin. Yürüyüş mesafesinde sıfır, hiç kullanılmamış, iskanlı, sorunsuz, taşınmaya hazır, e, modern villa. Bodrum e, Bitez'e yakın diyebilirim burası için. Bu, e, Asarlık mevki diye geçiyor. Oldukça iyi bir lokasyonda. Satılık villamız yeni sahibini bekliyor.